Ee, zorunlu din dersleri bugünkü konumuz diyorsunuz. Ee, bu zorunlu din dersleriyle ilgili biliyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde alınan kararlarımız vardı. Artık bunu konuşmak bile çok ayıp bir şey bu ülkede. Çünkü e, yurt içindeki içtihatlar, mahkeme içtihatları tamamlandıktan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde e, bu kararları alıp getirip biz hükümetin önüne koyduk. Zorunlu e, din derslerinin kaldırılmasıyla ilgili. Artık e, bundan sonra bugün zorunlu din dersleri olacak mı, olmayacak mı, girecek mi, girmeyecek mi Alevi çocukları? E, bunları konuşmak bile e, abesle iştigaldir bence. E, hükümetin önünde iki bin on dört yılında e, alınıp getirilip konulan A İ H M, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Bu kararlarda zorunlu din derslerinin kaldırılması diyor. Yani bunun için bir an önce bunun e, zorunlu din derslerinin kaldırılması lazım. Şimdi hükümet kendine göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden sonra din kültürü koydu, ahlak bilgisi koydu, bilmiyorum Kur'an koydu, Hazreti Muhammed koydu, nesini koydu, bir sürü şeyler koydu bu din bilgisi dersine. Ama bunların hiçbirisi bizim istediğimiz değil, bizim taleplerimiz değil. Bizim taleplerimiz doğrultusunda konulan e, bir müfredat değil. Bir an önce zorunlu din derslerinin kaldırılması, Alevi toplumunun, Alevi çocuklarının e, istediği budur. Bu zorunlu din derslerinin kaldırılmasıyla ilgili de yargı kararı iki bin on dört yılında alınmış, tam altı senedir hükümetin masalarında bekliyor. Bu kararların bir an önce uygulanması lazım. Artık din dersinde şu mu okunmalı, bu mu okunmalı, şu e, diye e, bir şeye girmek de çok doğru değildir. E, çünkü yargı kararı vardır. Biz e, zorunlu din derslerinde şu dersi uygulayın, şu konuyu işleyin dediğimiz zaman aldığımız kararları çürütürüz biz. E, çünkü, çünkü alınan bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, kararları var. Hükümetin önündedir, bunlar mevcuttadır. Bunun bir an önce uygulanması lazım diye düşünüyorum ben. E, yani bunun artık e, hiçbir tarafa kaşarı göçeri yok. E, zaten Avrupa e, e, A İ H M kararlarıyla ilgili Avrupa Konseyi e, İzleme Komitesi kurdu bu konuyla ilgili. En son sordular, bir Haziran'a kadar süre tanımışlardı. O bir Haziran'a kadar tanınan süre de bitti. E, bu sefer tabii hükümet pandemiyi bahane etti. Yani bu, bu son gerekçe doğru bir gerekçe. Bununla ilgili dediler henüz uygulamaya koyamadık. Biraz süre istediler sanıyorum. İnşallah en kısa sürede bu pandemi olayı biter ülkemizde de bu kararlar yürürlüğe girer. Şimdi biz zorunlu din dersleriyle ilgili bir şey istediğimiz zaman aldığımız mahkeme kararlarını yok saymış oluruz.
Alınan yargı kararları vardır. Bu kararların uygulanması lazım. O kararlarda da net bir şekilde bir, zorunlu din derslerinin kaldırılması diyor. İki, cemevlerine genel bütçeden pay ayrılması diyor. Üç, cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması diyor. Yani e, bu üç e, maddeyle beraber kazanılan bir davaydı bu. Bunun artık geri adımı yok. Bizim yapacağımız, Alevi kurumlarının yapacağı tek şey hükümete bu konuda baskı yapmak. Arkadaşlar, bu yargı kararlarını niye uygulamıyorsunuz? Neden uygulanmıyorsunuz? Bugüne kadar neden uygulanmadı? Bizim yapacağımız tek şey o artık diye düşünüyorum. Öbür tarafta da e, e, tabii eşit yurttaşlık hakkı. Biliyorsunuz e, her ne kadar eşit yurttaşız diyorsak da eşit yurttaş değiliz bu ülkede. Aleviler eşit yurttaş değil. Aleviler anca bu ülkede vergilerini verdikleri zaman, vergilerini ödedikleri zaman, askere gittikleri zaman, askerde şehit oldukları zaman e, eşit yurttaş oluyorlar. Onun dışında e, Alevilerin eşit yurttaşlığı söz konusu değil. E, Alevi yurttaşın memuru olsun, iş adamı olsun, e, e, patronu olsun, e, iş kesimi olsun, vergilerini veriyor devlete. Her türlü vatandaşlık görevini yerine getiriyor. Askere gidiyor, her türlü vatandaşlık görevini yerine getiriyor. Hatta hatta askerde şehit oluyor, her türlü vatandaşlık görevini yerine getiriyor. Ama inançları konusunda <clears throat> eşit e, haklara sahip değiller. En basit örneği Diyanet İşleri'nin bu ülkede yedi Büyük Bakanlığın bütçesinde bir bütçesi var. Bu yedi bakanlığın, yedi büyük bakanlığın bütçesine eşdeğer bir bütçe yetmiyormuş gibi daha da ilave bütçelerle takviye ediliyor. Ee, ve bunların içerisinde iki yüz bin çalışanı var Diyanet'in. İşlerine tek bir odacısı bile Alevi değildir. Tek bir çaycısı bile Alevi değildir. Yani e, <laughs> onun için Alevilerin eşit yurttaş olduğu söylenemez bu konuda. E, Diyanet'in dışında e, bu ülkede liyakata göre işlem yapılmıyor. Daha önceki konuşmalarımda da belirtmiştim. seksen bir ilde bir tane Alevi kökenli bir vali yok. seksen bir ilde Alevi kökenli bir emniyet müdürü yok. Ve dokuz yüz elli sekiz ilçede bir Alevi kökenli bir kaymakam yok. E hani ya siz eşit yurttaştınız? E, değilsiniz. iki yüz seksen üç üniversitede bir tane Alevi rektör yok. E, yani Alevilerin e, eşit yurttaş olduğu söylenemez bu konuda. Onun için e, Alevi kurumlarının da artık bir an önce akıllarını başlarına alıp hep birlikte topyekün bir hareketle e, bu e, liyakata göre işlem yapılması, A İ H M kararlarının uygulanmasıyla ilgili hükümette pazarlığa, masaya oturup bunların bir an önce çözülmesi lazım diye düşünüyorum.
Yani bu ülkede e, e, Kürtlerin sorunu var, bu ülkede Alevilerin sorunu var, bu ülkede Çerkezlerin sorunu var, e, e, bu ülkede e, Lazların sorunları var. Ama Alevilerin, e, Kürtlerin ve Alevilerin sorunları özellikle çözülmedikçe bu ülkede toplumsal huzur sağlanamaz diye düşünüyorum. Onun için de Alevi kurumlarına burada çağrım bir an önce oturup masa başında bu A İ H M kararlarının uygulanması e, ve e, cem evleriyle ilgili genel bütçeden payın ayrılması ve onun dışında genel bütçede, e, bütçenin dışında cem evlerinin yasal statüye kavuşmasıdır diye düşünüyorum. Alevi kurumlarının en büyük talepleri, sıkıntıları da bunlardır. E şimdi yaklaşık e, dediğim gibi yedi Büyük Bakanlığın bütçesine eşit bir Diyanet İşleri Başkanlığı var. Alevilere ne veriliyor devlet tarafından, hükümet taraflarından? Ha, biz dedelerimizin, e, dede, dedelerimizin devletin Alevi olsun olmasını, tabii devletin memuru olmasını tabii ki istemiyoruz ve bu konuda çağırmışlardı. Bir şablon çizip koyduk hükümetin önüne. Yani Alevilerde oluşan bir özel kurum tarafında bir özel kurumun kurulması ve kurumlar tarafında e, Aleviler, Mevleviler, Nusayrilere e, yani e, inançları konusunda eşit yurttaş sayılmayan e, insanların eşit yurttaş olmaları için gerekli birimlerinin kurulup ödemelerinin yapılması e, diye bir taleplerimiz de vardı. Bunu hükümete ilettik. Güya bunu kayda alacaklardı ama halen yürürlüğe sokmadılar. E, bunun için de e, Alevi toplumunun aklı başına alması lazım. Bizim aklımızı başımıza almamız, bir olarak hareket edip bir an önce bu yargı kararlarının uygulanması, yargı kararları uygulanınca bir sorunumuz kalmıyor. Bırakın A İ H M kararlarını, e, ulusal e, e, mahkemelerin, yerel mahkemelerin verdikleri kararları var bu konuda. Onların hiçbiri uygulanmıyor. E, ama artık e, bunların da uygulanması lazım. Bu, burada belediyelere de biraz sitemim var benim. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesinde yerel yönetimlerin bu kararları uygulamaya yetkili olduğunu, yüz otuz Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesinin üçüncü bendinde e, yetkileri vardır. E, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlarının, Büyükşehir Belediye Başkanlarının e, hükümetin e, bu onayını beklemeden bir an önce bunların da e, faaliyete geçip bu kararları uygulama yetkileri olduğu için e, bir an önce devreye girip vatandaşın, Alevi vatandaşlarının, Alevi toplumunun sorununun çözümü için e, çaba sarf etmeleri şarttır diye düşünüyorum. Özellikle İzmir Büyükşehir Belediyesi bir dönem önceki belediye başkanı Aziz Kocaoğlu'yla yaşadığım bir olayı söyleyeyim. yedi tane kültür merkezi var. Alevi kurumlarına verilecek. E, bunu üç federasyon başkanı gittik.
E, belli bir konuşmamızdan sonra Aziz Kocaoğlu'nun yaklaşık seçimlere üç dört aydı, veremem arkadaş dedi. Veremem deyip diretince, peki Sayın Başkan dedim, ben e, şurada Konak Camisi, Alsancak'ta bir caminin ve buraya yakın bir caminin anahtarını alın dedim. E, namaz saatinde cami cemaatine anahtarını verin. Başınıza neler gelir göreceksiniz dedim. Öyle deyince Aziz Kocaoğlu kalktı, odayı terk etti, kendi makam odasını. Ee, yani e, hiç kusura bakmayın Sayın Başkan dedim. Yani terk etseniz de gitseniz de gelseniz de bu yaptığınız doğru değil. Sanki ben inancınızın karşısındaymışım gibi düşünüyorsunuz. E böyle yapmakla siz bizleri asimile etmek için her türlü çabayı sarf ediyorsunuz. Yani hiçbir caminin anahtarının belediye başkanının kasasında veya zabıtasında olmadığı gibi bir e, kültür merkezinde, cem yapılan bir kültür merkezinin anahtarının da belediyede olmaması lazım. Bunu doğru bulmuyoruz kesinlikle. Şimdi belediyeler tutuyorlar, yer yapacağız diyorlar. Nasıl yer yapacaksanız, e, İstanbul'dasınız biliyorsunuz. Bakırköy Belediyesi yaptı. Bilmiyorum Büyükçekmece yaptı. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağım diyor. Yapıyorlar. Kendileri bir komisyon kuruyorlar. Bir e, yönetim atıyorlar. Ondan sonra Alevilere cemevi yaptık. Hayır arkadaş, bu bizimle dalga geçmektir. Yani biz bunu kabul etmiyoruz. Alevilere cemevi yaptıysanız Alevi kurumlarına teslim edin. Aleviler orada inançlarını, ibadetlerini yapsınlar. Birilerinin tekelinde ve arka bahçesi olmadan bunu yapsınlar. Biz hiçbir partinin arka bahçesi olmak istemiyoruz. Alevi kurumları biliyorsunuz doksan üçten bu yana e, bu girişimlerimiz başladı. doksan üçten beri ben içindeyim bu kurumların. E, ne, ne mi yaptık bugüne kadar? Yaptığımız tek şey, e, Türkiye'de yaklaşık beş bine yakın cemevimiz var şu anda. Cemevi binaları yaptık. Vatandaşın, e, halkın veya belediyelerin desteğiyle. Şimdi bu da çok ilginçtir. Bir hükümetle bir AK Parti belediyesi, örneğin Tuzla'da e, örnek vereyim, ben ismen konuşuyorum, e, hiçbir e, sakıncam olmadığı için, üç tane cemevi yapıp Alevi toplumuna teslim ediyor, anahtar teslimi. Ama öbür tarafta hadi bunların e, ibadethane oluşuyla ilgili yasal statüyü verin diyorsunuz. Onu vermiyor. Yani herkes kendisine bağımlı tutmaya çalışıyor. Bu hiç doğru bir şey değil. Alevilerin bugüne kadar yaptıkları, dediğim gibi e, yaklaşık beş bine yakın bir cemevi. Bu cemevlerin içerisinde e, en büyük sıkıntımız giderildi. E, cenazelerimizi kaldırıyoruz burada. Ce- cenaze erkanlarımız yapılıyor. Cem ibadetlerimiz yapılıyor. Semahlarımız dönüyor. E, kurbanlarımız tığlanıyor. Bu yaptığımız güzel şeyler. Tabii e, bu da artık e, ok mızrağı, mızrak e, sığmıyor mu dersiniz, ne dersiniz? Bu da artık yeterli değil Alevi toplumu için. Ee, örneğin benim bir Garip Dede'de veya bir Kartal Cemevi'nde yaklaşık yıllık bin, bini geçkin öğrencim var. üç yüz dört yüz kişiye burs veriyorum. Garip Dede Cemevi'nde yaklaşık e, günde dört beş defa lokma veriliyor. Yani bunları kim veriyor, nasıl veriyor, nasıl veriliyor? Her bir kurumda yirmi otuz kişi var, e, çalışan var, kirası var, elektriği var, suyu var. Bunların bir an önce e, çözülmesi lazım. E, Alevi Bektaşi dergahlarının sahiplerine, Alevilere, Bektaşilere ila, e, iade edilmesi lazım. Bunlar halen biz e, biliyorsunuz Garip Dede'de olsun, Karacaahmet'te olsun, e, Şahkulu'nda olsun, e, Erikli Baba'da olsun halen kira vererek hizmet veriyoruz. Yani e, eşit yurttaş olmadığımız buradan da belli. Biz inançlarımızla ilgili halen e, düne kadar da Hacı Bektaş'a müzeyle e, e, parayla giriyorduk yani kendi inanç merkezimize. Bunların bir an önce bitmesi lazım, giderilmesi lazım. Bu e, kurumlarımızın Alevilere hemen iade edilmesi lazım. Bir, ikincisi de e, dediğim gibi e, bir özel bir yapı kurularak e, Alevilerin e, bu ihtiyaçlarının e, elzem bir şekilde devlet tarafından karşılanması lazım. Diyanet tarafından değil. Devlet tarafından bir bütçe oluşturulup benim oradaki dedemin, oradaki e, çalışanımın, oradaki elektriğimin, suyumun, kiramın, ısıtmamın, soğutmamın e, inançlarımla ilgili devlet tarafından karşılanmasının gerektiğini düşünenlerdenim. Evet, evet. E, yani ben e, dediğim gibi e, Aleviler eşit yurttaş olması için bir an önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne alan, alınan kararların uygulanması lazım. A İ H M kararları uygulandıktan sonra bizim fazla bir sorunumuz kalmıyor. Bir an önce A İ H M kararlarının uygulanması için mevcut hükümete baskıların yapılması lazım. Masaya oturulup bu işin bir an önce bitmesi lazım diyorum.